Herkese merhabalar. <clears throat> Onur Altıntaş yine sizlerle, çok pardon. İlk defa fon müzikli şiir okumayı deneyeceğim. YouTube'da, başka platformlarda okudum ama bakalım nasıl olacak. Hiç deneme de yapmadım. Başlıyoruz. Hüzünlü akşamlar durağında bekliyorum. Bekliyorum gelmeyecek geceyi. O gece bizi huzura götürecekti, gelseydi. Huzurdan geçtik artık, dedi kafamdaki kel kafalı sakallı birisi. Afiyet olsun yeter. Huzur bize lüks dedi. Huzur öldürür dedi. Dedi ve öldü. Öyle bir öldü ki hiçbir şey kalmadı geriye. Onunla birlikte biz de öldük. Anılarımız bile öldü. Sonraki gecelerde çok rakı içtik. İçtikçe andık. İçtikçe açıldık sanki. Neyse dedik, neyse. Bugün de gelmeyecek belli ki. Ben de müziği sigarama katık yapıp yürümeye başladım Kaf Dağı'na doğru. Radyoda deliler çalıyordu. Kaf Dağı'nın ardında koca bir dünya var dediler. Mutluluğu yüzlerinden okunuyordu iki yeni sevgilinin. Gözleri sevişiyordu, bir de gülüyordu güzel kadının. Radyoda akşam haberlerini dinliyordu Adem dayı. Köy evinin önünde çardağı vardı Samsun marka sigarasını içerken. Yolcu vapurları, trenler. Gece gündüz demeden koşardı oradan oraya. Sirenler, kornalar, bekçi düdükleri. Kimi iyi, kimi kötü. Yaşanıp gidiyor dünya. Siyahı, mavisi, grisi, martılar sıra sıra. Kafamda bir tuhaflık var. İçimde huzursuzluk. Ne olacak belli değil diyorum. Bu belirsizlik beni öldürecek diyorum. Ölmüyor, ölmüyor. Ne yaşatıyor ne de öldürüyor. Çok teşekkürler hepinize dinlediğiniz için.